Arkadaşlar imposter imposter enerjimi alıyorum.
Ay hoştu lan.
Ama yani Emir'le biz çok saçma bir ikiliyiz ya. Emir'le gerçekten çok sa- Emir'le hiç enerjim uyuşmuyor benim. Bu arada bu imposter enerji olayı hiç sekmedi bugüne kadar. Emir orada durma da gel benim yanıma. Emir'in beni takip, gel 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 gel. Gel oğlum. Gel double alacağız. Gel gel gel. Aynen Emir biliyor. Gel gel şuraya gel, buraya gel, buraya gel. Heh. Heh gel gel buraya gel. Dur dur orada durma, orada durma salak dur. Bro. Tamam. Abi canım sıkıldı. Bir de elektriğin kapısı kapalı.
Aa dur dur basma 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 basma. Gökhan Gökhan evet, yeri söylemeden yeri söylemeden yer soralım. Ama çok uzun sürer ya, çok boş oldu. Neyse bu kill'i Gökhan almadı, yüzde yüz claimliyorum. Kill elektrikte alındı. Elektrikten ya vent atıldı, security ya da medbay'de birisi olacak ya da şeyin içinde kaldı. Bu kill çok uzun süre önce alınmamış.
Keşke bunu söylemeseydin, bir lokasyon alsaydık herkesten.
Ama çok uzun sürer.
İki kişiyi claimleyebilirim ben bu arada elektrikte bulunduysa. Piwe ve Ömer kesinlikle değil.
Aynen
Piwe, Ömer ben.
Niye neredeydiniz?
Ben
Biz Coms'taydık.
Ben de admindeydim bu arada abi. Öyle duruyordum.
O zaman Garen imposter asalım.
Reaktördeydim ben.
Bir saniye. Emir reaktöre nereden geldin?
Üstten, kafeteryadan.
Vent'ten.
Kafeteryada Lito vardı, gördün mü Lito?
Ben görmedim.
Ee, hatırlamıyorum ya.
Ben security'deydim, tamam mı? Security'de kameradan baktım kim nerelerde diye. Sonra baktım iş yok. Aşağı doğru indim ve korktum birisi gelip beni security'de ölür diye. Elektrikte ventin yanında buldum. Ondan sonra yanında Gökhan'la birlikte girdik. Yani Gökhan yüzde yüz almadı bu kill'i. Tabii siz ikili impostor olarak düşünebilirsiniz ama ben kendi perspektifimden Gökhan'ı claimliyorum. Emir'in de dediği reaktördeydim. Burada biz şöyle bir zincir var. Emir reaktörü alt taraftan gidemez. Zaten kendisi de üst taraftan gittim diyor. Üst taraftan giderse de görebilecek kafeteryada Lito var dendi. Lito kafeteryadaydım dedi.
Ben gördüysem bile hatırlamıyorum bu arada ya.
Lito admindeydim dedi ya. Admindeydi adam.
Dedi.
Yok yok yukarıdan geldim ya, ondan bahsediyor.
Emir sen ne zaman gittin?
Emir, sen...
Ben de görmedim.
Ben direkt koştum oraya zaten.
Hayır sen bir saniye. Ne, ilk önce emergency call yani şey ilk oyuna başladıktan sonra hangi odaya doğru yöneldin?
Odaya yönelmedim. O kafeteryanın masasının yanındaki görevi yaptım. Sonra direkt olarak diğer taraftan işte aşağı indim, reaktör tarafına koştum.
Abi kesin diyeceğim bir tane
Aynen,
kill Kesinlikle yani.
kill. Aranızda bir
Yani diğer impostor da olabilir bu arada.
Diğer impostor olabilir.
Evet, iki kill alındıktan sonra hardcore'a bağlayalım.
Ama abi herkes oyunu versin.
White'ı astıracağım ben birazdan ya.
White şüpheli değil ya kardeşim.
Yok yok ben şüpheli olmasına gerek yok. Keyfi astıracağım.
<laughs>
Çek.
White'den sonra hile kullanan, Candan sonra hile kullanan bir kişi White.
Sen bana ya.
Hileyi kapadım kardeşim.
Şimdi dur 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 dur. Kim kim şüpheli? Kim şüpheli? Gökhan'la Şafak birbirini claimliyor.
White'in üzerine suç atabiliriz abi. Abi şey, orada elektrikte iki kişi gelmesi lazımdı. Baktım bir kişi geldi, dedim kill alalım en azından.
Benim kafamda iki şüpheli var. Biri Emir, diğeri Litu abi. Niyeyse bilmiyorum. Literary'den şüpheleniyorum. Admindeydim dedi ama. Yani White de şüpheli benim için. Bilmiyorum, bakacağız.
Böyle çaktırmadan çok riskli bir şey deneyeceğim ya. İnşallah sonradan geldim, sonradan geldim. Fuck. Ben gitmedim, ışıklar kapalıydı, sonradan geldim derim. Ben tatlı demezler, ışıklar kapalıydı Jet. Herkes haritanın sol tarafında mı ama? Kameraya selam söylüyorum. Hop selamlar.
Zegabon aşağı inin navigasyon tarafına.
Can ne haber?
Gördü yani, biliyordu. Zegabon beni kesme lan.
Can'dan biraz claim alalım.
Ya literary ya abi, bu kadar ışık kesen başka kimse yok.
Can, can, canı claimlettireceğim kendime. Canı kesmiyorum kesin. Bit gördü bizi. Halledelim. Niye yine bozuldu lan? Halletsenize. Tamam ben ellemiyorum. Tamam. Oğlum halletsenize ışıkları. Bir kişi halletsin işte. Ha, hele.
Ya Vahit. Vahit. Oğlum bak benim ben söylemiştim değil mi? Vahit, literary ve şeyden şüpheleniyorum ben.
Kameraya geçeceğim. Ya git. Ulan nasıl da tekte yakalamıştım ama Emir'e.
Lendik. Hayır, öldürmeyin bizi. Extojan Pive White, Extojan Pive White. Dur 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 bak izle şimdi. Extojan Pive White. Aha çok güzel bileğim atacağım. Bak Extojan Pive White, Extojan Pive White, Extojan Pive White.
Aha. Biliyordum ya.
Abi merhaba.
Oğlum tam kili raporluyordum.
Merhaba.
El, E, oha.
Aa. Tamam bir şey diyeceğim. Bileğim atacaktım atmıyorum. Bileğim atacaktım atmıyorum. Ya şey dedik, elektrik dedik ya. Extojan Pive White vardı. Şey Ömer de dışarıdaydı. Korktum anasız double atılacak sandım. Ömer geldiği için heh, Ömer geleceği için atmadılar
Ben de öyle zannettim, İçeriye girmedim.
Orada biri elektriği ışığı trollüyor son ışıkta, tamam mı?
sandım.
Onun öncesinde bir info vereceğim kanka. İlk bir ışık kesildiğinde içeri girdik, bayağı kalabalıktık, dört beş kişi. O sıra biri çıktı ve arkasına elektriğin kapıları kapandı.
Evet.
Yani elektriğin kapılarını kapatmasının sebebi yani oradan çıkan kişi kapatmış olmalı. Çünkü içeride çok fazla kişi olduğunu bilen birisi olması gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Bu info bence yalan ve sen elektriği trolledin.
Kapat.
Ben orada saldım elektriği siz yapın diye.
Saçmalama, ben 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 elektriği bozulurken kapattım.
Ben de saldım.
Burada kill çıkacak diye yukarı kaçtım ben. Burada kesin kill
Ömer adminden sonra nereye
Elektriği kim trolledi abi?
çıkacak dedim, yukarı doğru kaçtım.
Kuzen kilini nerede
White.
Can trolledi.
buldun sen?
Yok oğlum, ben geri çıktım.
Ben kill'i security'de vurdum.
Can, Can sen niye trolledin elektriği?
Ben yaptım, ben yapmadım.
Ben trollemedim kanka. Elektrik trolleniyordu, ben kaçtım diyorum. Burada kesin kill çıkacak dedim, kapattım çıktım.
Ben de kaçtım.
Sanırım pive düzeltti. En son pive duruyordu orada.
Bir dakika, en son Mustafa mı geldi oraya?
Şeye girdim.
<coughs>
Ha ben geldim.
Oğlum iki kill Değil mi? Aynı iki kill alınmış. En son Mustafa geldi.
Abi şey diyeceğim, Kill nerede, kill'i nerede buldun?
geldi.
Kanka tam security'ye girdim, kameranın dibinde öldürmüşler literary.
Piwe nereden geldin elektriğe?
Kanka ben çok geldim Ya.
Kanka oraya Ömer gitti.
Ben Kom'dan geldim.
Ömer mi gitti?
Ben admindeydim. Gökhan'la birlikte görev yapıyordum.
Kanka elektrikten dört kişi çıktı, bir kişi yukarı gitti.
Ömer mi gitti oraya? Doğru mu
Hayır, ben saat ben sağ tarafa gittim.
Ben gittim, ben gittim. İşte.
Ha Exo Exo Can gitti o zaman, anladım.
Ben, ben gittim de ben şöyle bir şey söyleyeyim.
anladım.
Bence elektriğe gelmeden önce kesildi.
O ışığı trolleyen Vahit'ti. İkinci kez kapıyı kapatan Vahit.
Kanka saçmalama, ben oğlum ben trollemedim, manyak mısın?
Ben hatta diyordum ki Emir, Emir, Vahit veya Literary Imposter dedim.
Hayır geri çıktım siz yapın diye.
Literary öldü. Emir ya da sen kesinlikle
Bak sana sana tek bir şey diyeceğim. Burada boş yere beni blame'lemin bir anlamı yok impostersan.
Hayır. Bir şey diyeceğim, ben kafeteryada koşarken birini gördüm.
Bence skip verelim bak, şu an emin değiliz.
Can sen miydin?
Emin Emir neredeyim dedin?
Kafeteryada bir yer vardı ya, şeye gidiyordun. Ee...
Zegabon gördün mü emergency'ye basarken Emir'i?
Hayır görmedim.
Hayır hayır. hayır.
Aa Şafak ölmüş.
Az önce için demiyorum, az önce için demiyorum.
Ya bilmiyorum, ben Vahit'ten blame atmak istemiyorum ama.
Kanka bir şey diyeceğim bak. Hep beraber aşağıdayken iki tane Kill alındı.
Kanka ışıkta yarım saat- Kanka üzerimize kapı kapandı. Ben ikinizden şüphelendim orada. Bilmiyorum arkadaşlar, yedi kişiyiz. yedi kişi de asılmaz ama.
Evet, report falan da gelmemiş.
Bak şöyle düşün, biz orada dört beş kişiydik, orada olmayan Garen var. Ben orada olsam kill alırdım. Kill alınan yer başka bir
İşte hayır ama Ömer dışarıda bekliyordu. O yüzden hani görecek ki.
Ben kanka ben içeriye girdim.
İşte.
Vahit'le seni gördüm. Zegabon'la
Bence Garen'le Piwe abi. Yani Piwe'den emin değilim de Garen imposter.
bilmiyorum, Hayır, ama Emir olduğuna yüksek ihtimal veriyorum yani Emir'in impostor olduğuna dair.
Benle bir
Ama asmaya gerek yok şimdilik.
Şimdi üç kill almamız lazım. Mümkün mü? Çok zor. Yo iki kill'e de alırız. Şüpheyi kime atacağım ben? Can'a ve Can'a ve Vahit'e mi şüphe atabiliyoruz şu an? Can, Ömer, Vahit. Bu üçü şüphe atılabiliyor. Piwe'yi kesmemiz lazım. Emir'le bir double artı üstüne bir kill. Abi otuz saniye dayanabilir miyiz?
Emir. yüzde yüz birisi Emir. White'in dediği gibi diye ya White de olabilir, e, Piwe de olabilir. Çünkü Piwe çok sessiz ve e, dediği gibi ışığa en son o geldi.
Comms neye gitti? Comms'u kim ayarlıyor? Can mı ayarlıyor?
Nasıl çözülüyor oğlum bu? E, tamam oldu işte.
Exocan bilerek yapmadı bu görevi sanki. Sanki.
Storage, Zegabon, Piwe, Piwe Komsa, Storage yukarı admin'e doğru falan gitti. Bakıyoruz elektriğe. Pive'nin geldiği rotadan hop temiz.
Buradaki olayı çözmemiz lazım ya. Piwe Zegabon beraber dolaşıyorlar oraya. Elektrik odası kapanmış.
Vahit benim geldiğimi hatırlıyor abi. Mal Piwe.
Yukarıda bir yerde kill çıktı ha. Ya da storage'da aha. Piwe de ölmüş ya. Abi biri Vahit, biri Garen for win.
Kanka bir dakika.
Vahit.
Bak bir dakika.
Mal mısın oğlum sen?
Bir dakika şu an bir dakika.
Önümde ceset vardı, reportlayamadım. Sen reportladın ben onu.
Bir dakika.
Güzel, nerede buldun?
O, olduğunu da söyleyeceğim ama önce info almam lazım.
Sen nerede?
Can nerede kimi buldun? Nerede kimi buldun? Can nerede kimi buldun söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sus lan, söyleyeceğim kanka bir dakika.
<laughs>
Şimdi bak şunu söyleyeceğim size. Emin emin olmanız açısından. Bir kilo oyun bitiyor şu anda eğer birini asmazsak. Piwe ile Zegabon'u yalnız bıraktım. Yukarı doğru çıkıyorlardı. Piwe ölmüş. Piwe ölmüş.
Ben yukarı çıkmadım, aşağıdaydım.
Ben de onu söyleyecektim.
Piwe en son nereye gitti?
Zegabon'la Piwe beraber gitti.
Oğlum bak.
Bak Pive'nin Pive'nin nerede öldüğünü biliyorum ben. Söyleyeceğim ama ona göre bir info almam lazım.
Bir dakika bekle, konuşabilir miyim? Comms verildi, Can girdi. Özellikle Can'ın yanında bekledim hani impostor gelip kill almasın diye. Sonra Vahit geldi. Sonra Piwe evet geldi yanımdan. Ben ama sağ aşağıdaydım. Yukarı hiç çıkmadım. Hiç, sıfır.
Kanka beraber gittiğini gördüm yukarıya.
Tamam, o tarafa gittik. Piwe yukarı çıktı. Ben aşağıdaydım. Yukarı hiç çıkmadım ben.
Ya bak ben impostor değilim Can.
Ben görmedim.
Bana boş blame atıyorsun. Hiçbir yanlışım olmadı bütün oyunda.
Asla. Tamam,
Özür dile kardeşim bir kere.
Ömer sen nereye gittin? Benle karşılaş, benle karşılaştıktan sonra.
dilerim. Özür dilerim kardeşim. İnşallah impostor değilsindir.
Teşekkür ederim. Ben de senden özür
Ortaya
Kanka.
dilerim.
mı indin yoksa <laughs> White konuşsun, ben de bir info vereyim çok hızlı.
Kaldı.
Tamam ben şöyle oldu. Komz'a geldim. Exto bilerek Komz görevini yapmadı. Arkada Zegabon kapıda bekliyordu. Sonra çıktım elektriğe doğru giderken Zegabon'la Piwe yukarı Can.
Hangi Exo ama?
Zegabon'la Piwe yukarı doğru çıktığını gördüm. Sonra geldim elektriğin kapısı kapalıydı.
Yukarı doğru çıkmadım. Bak siz beni communication'ın üst üst koridorunda gördünüz.
Tamam okey çıkmadın.
Oğlum bak Can
Tamam.
Zegabon.
beni gördü. Vahit beni gördü.
Kanka zaman geçiyor.
Arkadaşlar arka...
Tamam.
Hayır abi, orada boş blame atıyorsun.
Şunu diyeceğim. Elektriğin kapısı kapalıydı. Elektriğin önündeydim. Bence şu anlık Garen for win.
Dedim mi?
İkincisi Zegabon.
White o kadar agresif oynuyor ki bak bana diyor ki komps görevini çöz, çözmedi bilerek.
Abi bir info vereyim ya. Beni
Vahit boş blame
Garen for win
bak
atıyorsun. Ben Vahit'e verdim.
kesinse Garen'e verelim.
ölen
Tamam hayır Garen for
Ben Garen'e
Asmak zorundayız.
win.
bana vermeyin,
Vahit'e ver.
Garen for win.
bana vermeyin ya, info
Vahit, Vahit
Garen for win.
vereceğim nasıl?
asmak zorundayız. Vahit'e verin.
Ben değilim, oyun biter.
Abi trollemeyin, trollemeyin.
Hayır ben değilim, oyun biter. Biter oyun biter.
Vahit çok belli ettin kanka ya. Next game.
Oğlum oyun bitti bu arada.
Ben değilim
Herkes
Bak
Zegabon'la Garen.
farklı kişiye verdi.
ölü
Yemin ediyorum
Vahit ver kendine
ölü Navigate önündeydi.
Zegabon'la Garen.
bitsin hadi.
Navigate Room'un önündeydi.
Can bana verdiysen özrünü kabul etmiyorum.
En azından info vereyim. Basıyorsanız da asın, kaybedin lan, ne diyeyim.
Adamsın sen Can. Diğeri de Zegabon.
Kaybettik mi?
Oyun bitti bu arada.
Nasıl bitti, sen misin imposter?
Navigate Room'un önündeydi bu arada. Tekrar
Emir Emir imposter tamam. Emir kesin imposter.
Dur oyun bitti mi?
İyi bitmedi.
<laughs> Şerefsiz Zegabon. Oğlum heyecan bastı lan.
<sighs> Emir'e nasıl üç oy geldi? Nasıl herkes Emir'e attı ya? Of, Vahit'e blame at. Vahit'e blame atamam ki şu an. Vahit'e blame atmamın... Abi Pive'yi kesmem lazım, blame vardı. Oğlum orada Pive'nin bedenini hemen bulmazlar diye düşündüm. O yüzden öyle bir hareket yaptım da yani.
Aa, yo kesmemiş. Beni kesecek. Kaç. Ömer. Oğlum ışıkta biri ölecek ya. Beni kesecek biliyor musun Vahit?
Ne yapacağım, canım sıkıldı. Sadece tek bir kişi gelse onu öldürsem, sonra ışığı açsam, başka kimse şüphelenmese. Ananı satayım, iki yüz I Q taktik bu arada. Ay. Ay bir dakika.
Zegabon da olabilir ama bilmiyorum. Vahit gereksiz blame'ledi. Saçma sapan.
Bir rapor atmazsa oyunu bitiriyorum. Oyunu bitiriyorum. Hayırlı olsun. ona kadar sayacağız alt tarafı. bir, iki, üç, dört.
O yüzden Vahit'in impostor olma olasılığı daha fazla. Ömer gitmiş. Vahit Ömer'i kesmiş.
Aaaa, görevi yapıyordum.
Ya bu kadar da amatör impostor oynanmaz. Ben ben anlamıyorum yani nasıl oluyor bu.
Kanka rapora basmasam.
Zegabon kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Efendim?
Kim olduğunu biliyorsun.
Evet.
Kanka şöyle söyleyeyim yine de ben e, racon
Bir dakika oğlum, üç kişiyiz, nasıl kim olduğunu biliyorsun? Bir dakika.
Oğlum bir dakika, ben niye bu kadar heyecanlanıyorum ki Vahit?
Dur bir dakika. <laughs> Oğlum görevi tam yapıyordum. Tam oyun bitiyordu, rapora bastım.
Allah Allah.
Alt tarafı ona kadar sayıyordum. beşte kaldı, kapattım.
Konuş kanka konuş.
Bir dakika.
Senin savunma yapmanı dinleyeceğim. Keyif.
Tamam. <laughs> Ne oldu?
Navigasyon tarafında kapı kapandı. Ömer'le ikisiydi Vahit. Vahit'le Ömer orada kaldılar. Sonra dedim aha Ömer öldü. Baktım ölmemiş. Kapı açıldı. Işık kesildi. Bunlar aşağı doğru indi, elektriğe doğru. Ömer'le Vahit elektriğe doğru indi.
Ben aşağı inmedim.
Bir dakika. Ben korktum, yukarı doğru çıktım. Kesin Vahit beni öldürecek. Sonra ışıklar açıldı. Aşağı doğru indim. Elektriğin, ışığın önünde Ömer'i öldürmüş Vahit.
Bir şey diyeceğim.
Anlat Vahit.
Can <laughs> sikerim. Oğlum bu nasıl yalan? Ben aşağıda bile değildim. Oğlum ben elektrik kapandığında Medbay'deki görevi yaptım.
Kanka.
Oradan reaktöre gittim. Ona kadar sayıyordum tam.
Medbay'deki görevimi yaptın ne?
Evet, Medbay'de görevim vardı. Bitirmemiştim orayı.
Ben vardım, o çubuk şey şişe görevini yapıyordum.
Kesin Zegabon. Şerefsiz Zegabon. Bak Can.
Oğlum zaten hani... Zegabon mal mısın? Ben de Zegabon'a
Amına koyayım, niye umutlandırıyorsun Can o zaman beni ya?
Kanka saçmalama, şimdi klasik lafı söyleyecektim aptal yerine düşmeyelim diye de dur doğru verdim emin olayım.
Kanka bir an Can çok korktum.
Ne?
Sen ne yaptın ya? Can, Can sen kanka
ya Can Salak bile değilsin A Q.
var ya.
Can sen gerçekten kanka.
Ya,